Güveniyorum sana. Güveniyorum.
Who's the ice bath queen?
You tabii ki aşkım. <laughs> Ben dört dakika yaptım.
Üç dakikadan daha fazlası şeymiş. Non. Mert.
Canım. Çok iyisin.
İki dakika oldu mu?
Üçe doğru gidiyorsun.
Ben dans etmeye bayıldım.
<laughs> Dans et.
Woo. Woo.
Harika gidiyorsun şu an. Wow. Son saniyeleri üçü tamamlıyoruz. Yes! <laughs>
Ooh, my goodness.